Otellerimiz etkilenmese de tabii ki Ağustos rezervasyonlarında büyük düşüşler yaşadık. Tatilcilerimizin bölgedeki yangın haberleriyle endişelenerek rezervasyonlarını sonraki dönemlere ertelemeleri veya da farklı destinasyonlara kaydırmalarıyla yüzde otuza yakın bir rezervasyon iptali yaşadık diyebiliriz.
Pandeminin en ağır darbeyi vurduğu turizm sektörünü bu kez alevler sardı. Antalya'da oteller Ağustos rezervasyonlarının yüzde otuzunu kaybetti. Üstüne Almanya Türkiye'yi kırmızı listeye aldı. Türkiye Otel Yöneticileri Derneği Alanya Şube Başkanı Hidayet Gökçen, onca olumsuzluğa rağmen turizm sektörü halen dimdik ayakta dedi.
iki bin yirmi ve yirmi bir yıllarında pandemiyle olan mücadelemize rağmen turizm sektörü ayakta istihdam ve döviz kazandırmaya devam ediyor.
Türkiye'nin pandemi başladığı andan itibaren güvenli turizm sertifikasyonu prosedürlerini en iyi uygulayan ülke olduğunu kaydeden Gökçen, Almanya'nın Türkiye'yi kırmızı listeye almasının Yunanistan'ı desteklemek için alınmış politik bir karar olduğunu düşünüyor.
Almanya'nın aldığı kararı güvenli turizm sertifikasyonunu en iyi uygulayan ve bunu otellerdeki hijyene yansıtan ülkelerden biri olmamıza rağmen Almanya'nın bizi kırmızı listede tutmasını Yunanistan'ı desteklemek için alınmış bir politik karar olduğunu düşünüyorum.
TUROYD Alanya Şube Başkanı Gökçen, iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında pandemiye rağmen turizm sektörünün ülke ekonomisine istihdam ve döviz kazandırmaya devam ettiğini belirtti, devlet desteklerinin de sürmesi gerekiyor dedi.
Biz turizmciler olarak devletimizden talebimiz turizm sektörü acil eylem planı destekleri ve turizm sektörüne yönelik istihdam desteklerinin en azından pandemi sürecinin sonuna kadar de- devam ettirilmesi.
TUROYD Alanya Şube Başkanı turizm sektöründe kalifiye personel sorununun sürdüğünü, turizm çalışanlarının sektöre bakışının değiştiğini kaydetti.
Kalifiye personel bulmakta tabii ki zorlanıyoruz. Haziran ayında kısa çalışma ödeneklerinin de sona erdiği malumunuz. Biz turizm çalışanlarının devletimiz tarafından desteklenmesi taraftarıyız. Ee, yaşanan pandemiler, olumsuzluklar personelin turizm camiasına bakış açısını değiştiriyor. on iki ay istihdam edildikleri e, işler tercih ediyorlar. Bu da bizim turizmde kalifiye personel bulmamızı zorlaştırıyor tabii.
Hidayet Gökçen, bugünkü gelişmeler ve veriler ışığında iki bin yirmi iki yılına dair öngörüde bulunmak için erken olduğu görüşünde.
iki bin yirmi iki belirsizliğini koruyor tabii ki ama ana partnerlerimiz de iki bin yirmi bir yılında bizi destekleyen Rusya, Ukrayna ve en önemlisi iç pazarımızı biraz daha şekillendirerek iki bin yirmi ikiye umutla bakabiliriz.